Allah diyorsun ya, haberi var aslında yani, yok mu?
Sizin orada 5 gündür çalışıyoruz. Hiç fakir adam bir adam gelip de lan bu dırdır ne bu zır zır ne demiyorlar.
Muhtar demem ya.
Ha, dün şimdi haberin yok mu diyorum, ben ödemişte duruyorum haberim yok diyor.
Kimin haberi yok?
Mehmet Ali.
Bak be.
O işten haber olmayan varsa ben vardır. Ben de köye geç geliyorum.
Bak be. Niye? Benim yanı alda yol gazından haberim var. Bak bu vakiti bulup da gidemedim. Dün ikindinin üzeri Muhtar mı geldi de. Bunlar arıtmışlar dedi. Yaz gayanın evlat su az geliyor dedi falan Allah Allah.
Oraya arttırıverdin muhtar bizim köy lan. Evin yanındaki.
En ayağı oldum gittim ya, ben haberim olacaktı bunlar da çalışılsa dedim.
Sen bir dur ya.
Ben de vallahi çalışsa vallahi yanında olacağım. Ne olmayacağım ben?
Şimdilik bana müsaade, ben kaçar.
Grubu nasıl oldu buraya?
Ya benim yanımda
Ya sen ayağın ol, öteki olsun.
bak öyle değil.
İdarenin yanındayım ben o gün.
Benim yanımda kimse olmasın. Önemli olan bir hizmetin yanında olsunlar. Benim yanımda olmasınlar.
E tamam, senin hizmetin yanında olacağız canım. Sen de olacaksın orada. <laughs> Allah Allah, ben de olacağım. Yapacağız, yaptıracağız.
Gidelim.
Yokum aldınız mı yenge? Yokum alın.
Şimdi 2 aydır davul çalıyorlar Ulupınar'da.
Filan etmeyeyim demeyeyim.
Bu icinin olan bunlar yaptırıyor. Bu icinin olan bunlar yaptırdı.
He?
Toplandılar, adamın kararını bozdular. Dağıttı, adam bıraktı gitti.
Ben adam onunla senden benim yanıma.
Avukata 1,5 milyar vermiş, muhtara veriyor bunu diye. Avukata vereceğine bana bir parayı.
Niye öyle oluyor?
Bana güvenmiyorlar. Çünkü bana güveniyor da sana güvenmiyor, ona güvenmiyor. Siz bunu böyle kuruyorsunuz yani makara gibi adamı.
Lan hakim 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 oraya. Ne dedi bana biliyor musun?
Muhtar da lafı bilir ha. Denk getiriyor vallahi geliyor getiriyor.
Oraya 1,5 bin parayı verdiler de biz özel idareye yatırdık dedi. O iş yapılacak dedi bana.
Lan ne yatırmış?
Hakim ha dedi bana ya. Ben alemin dediğini demiyorum.
Yalan lan yalan.
Ben ne bileyim ben. Ne o yalan bu yalan. Kim yutar bunu bu yalan ya?
Şimdi abi bak bak bak.
Ne bileyim ben.
Bak bak.
Hey.
Köyde.
Ben pek alma. Ben konuşa sen aldır.
Ha, buyur abi.
Bir aydır Nazmi Orhan Ulupınar ismini alan Pınar'ı yaptırmak için mücadele verdi. En sonunda pes dedi, bıraktı gitti.
Neden pes dedi?
Vatandaşın teşviği yanlış yola itti adamı, yanlış yola itildiği için de böyle oldu bu iş.
Ha, şimdi Azmi abi vaz mı geçti bu işten?
Vazgeçti.
Eyvah kötü.
Ha, Ulupınar muhtarı ne yaptı? Özel idarenin kepçesine, dozerine Pınar'ı arıttırdı, temizletti ve görüntüsünü sağlamıştır. Yapacak başka bir şey burada yok.
Ha şimdi Azmi abi de gelsin. Kaldığı yerden devam etsin.
Demez ki. İlla ben olacağım yani.
Hayır, sizinle canım birlikte yani bu şimdi birine dışlayarak olmaz ki.
Tamam. Ya adam ne güzel geldi, 15 milyar para ayırdım dedi.
Birlikte.
15 milyarı şimdi 4-5 tane vatandaş bunu caydırdı bu işten.
Bak be, onu yapmak istedim mi? Vallahi bak. Memleket toplantısı o parayı ya oraya ata öyle kaçar. Kusura bakmayın yapıcı olursa.
Vallahi ben ona bak şimdi burada bir şey var amcaoğlu.
O zaman aslı yok.
Köy konağı yapılırken lütfi şey Osman Metin, Mehmet Turgut, Nazmi Uran. 3'er bin lira para verici oldu bana köy konağının yapılırken. Akşamdan tamam dediler. Sabah hepsi vazgeçti bu işten. Ben bu adamlara hayatta güvenmem. Açık ve net olarak söylüyorum bak.
Tecrübe.
Tecrübe yani. Bunlar daha önce dinlendi, görüldü. Ama insanın yarı yolda bırakıyor bunlar. Ama devlet sağ olsun köy konağını yaptı, hepsini yaptı. Biz devlete bağlıyız.
Çok şükür. Çok şükür.
Şahıslara değil.
Çok şükür. Çok şükür.
Başka söyleyecek bir şeyim yok benim.
Ben evlerde sohbet yapıyorlarmış dediler de. Sohbet ettiği yerlerden o kişilere sordum. Ne dediler dedim. Biz bunları yaptırmaya geldiydik. Ayan mani oldu, muhtar mani oluyor dediler dedi. Ben de o kadınlara ne dedim biliyor musun? O ayan oraya yapmayacak onu. Ayan Pınar'ın 150 metre aşağı yandan Pınar'ı askıya aldıracak kepçeyle. Pınar askıya alacak, içini arıttıracak. Ondan sonra yapacaklara buyurun kardeşim yapın diyeceksiniz. Hepsini bir beraber yapacaksak böyle yapamın. Olumlu yapamın. Kuyu kazılır. Her yerde, her zaman. Ne olur? Kuyunun suyu çıkarsa tesisat konur.
Evet, evet.
Kuru kuyuysa üstü kapatılır. Oraya masraf yapılmaz. Muhtarın istediği o.
Ne katam yenge? Neyle faydalanayla?
Benim de görüşüm bu. Evvela aşağıdan 1 metre, yarım metre başlayacağız. Pınar'a varasıya kadar 2-2,5 metre. Askıya alacağız. Pınar'ın neresinden damla geliyor? Göllenmeyecek. Hışıl hışıl akacak. Öyle göletin içinde de hizmet yapılmaz. O su illa savulacak oradan. He, ondan sonra yoraklanacak, kıyıları kuruyacak ve hizmet yapılacak.
Evet, evet.
Hizmet yapıldı, bitti mi? He? Ya Pınar kendiliğinden başlayacak dolmaya. O da ne zaman? Baharın. Baharın. Kış boyunca su akacak, gözler açılacak. İnşallah çoğalır. İstediğimiz budur. Onun için
Şimdi
İnşallah.
etti.
İnşallah.
amcaoğlu Ahmetcan Pınar için 500.000 TL yardım ediyor.
Aynen böyle diyeyim bu.
Etti, vaat etti.
Ha tamam.
Hatta daha çıkarım dedi.
Fazlasını söyledi.
Daha fazlası da var.
Yani burada şimdi bak.
Ben, aha sen iki mi dedin? Aa orada bende de var.
Şimdi bu konu bak şimdi bu konu
Hepsini bizdeysek belki biz de verem diyen olurdu. Gücüne giden olur.
şimdi böyle şimdi bak adam iyi bir niyetine geldi buraya, adamın niyetini bozdular.
Belli mi olur bu? Öyle. Bozulmaz bozulmaz, çağırırız onu yine. Çağırırız onu yine.
Ozan kim?
İnşallah.
Gelir değil mi hoca? Hoca gelir değil mi? Hizmet için niye gelmesin?
Gelir, gelir, gelir inşallah, inşallah. Şimdi sen önünü açtın işin. Onlar da gelsinler inşallah, birlikte devam edilsin.
Tamam kardeşim. Biz kuyuyu kazdık. Buyurun Nazmi Bey. Ne gerekiyorsa yapalım.
Birlikte yapacağız. Tabii tabii inşallah inşallah.
Suyu bulduk, kuyu örelim. Eskiden ecdadımız kurulduğu zaman o bunların etrafına betonlu duvar yaptılar.
İnşallah.
Şimdi hepsi hasar oldu. Aynı yere gelsin. Ha, su tabandan kaçıyorsa tabanına da beton atılsın atamın. Bu sene olmazsa yeni sene olur. Kendi kendimize cem, millet kendimiz yapacaksak.
Bu sene, bu sene.
Bir 500 olacağını 1000 veririz o zaman da yaparız muhtar.
Bak hayır.
Yapmak için varız.
Yapılacak iş bu sene yapılacak. Yeni sene kaldı mı bu hizmetten bir tanesi yapılmaz. Muhtar değişir. Yeni gelen adam muhtarlığın ağasını b'sini öğrenese kadar bir 5 sene geçe. Kuralı bak burada güzel düşünün yapacağınız işin. Buradaki idare her yeni gelen bir adam işi sapıdır düzeldese kadar 5 sene geçer.
Devlet baba da bizim işimizi hiçbir zaman yapmayacağını demez. Ne zaman yapmayacağını der biliyor musun? Özel idare bilen. Sizin hizmetinizi yapacağız. Ne zaman yapacağız? Devlet baba ne zaman istikak ayırırsa oraya yapın diye biz o zaman yaparız. Sayın muhtarım sen kendini yorup durma. Bunu da diyebiliyorlar. Gerçek de bu. Öyle.
Demezler abi, demezler.
Diyor.
Bak
İttifak ayrılmadı mı yapamayız. Neyle yapacağız diyor.
ya bak şimdi bir şey ayrılmıyor.
Buyurun.
Kaymakamlık bak Ahmet ağa kaymakamlık mazotunu verdi.
Ayrılmayacağız gari tamam.
Özel idare kepçesini dozerini verdi.
Ya tamam şimdi verdi de yapılmış.
Bak iki tane göl 16 günde kazıldı. İki tane göl 16 günde bitti.
Nereye kazıldı göller?
Biri Boduş'ta Dallıdere, birisi Hacılan alan.
Ne güzel. Çok iyi.
16 günde bitti bu iki tane hizmet.
Çok iyi. Çok iyi. Allah razı olsun. Güzel.
Yani bunu kaymakamlık mazotunu karşılıyor. Hizmeti özel idare yapıyor.
Yani farklı kanallar birleştiler.
Allah uzun ömür maşallah yeni
Evet.
Bu işi yaptılar.
ya.
Yani dayanışma var burada bak şimdi.
Evet. Evet. Evet.
Ömrü uzun olsun.
Çok iyi.
Yani burada dayanışmayla bu işler meydana geldi.
Ahmet ağa, yolda yol attım Bak ben bile hiç seslenmiyorum.
İyi. Allah razı olsun.
Suçum bile.
Şuraya yazayım baba.
Ben seni kaç saat? Yarım saat.
Böyle.
Şimdi sizi gelmediler demesinler.
Kestirip atmayacaksın. Diyeceğim onu ben de dinleyeceğim.
Yok yok. Benim dediğim olmayacak.
Senin dediğin olacak. Senin dediğin olacak.
Kardeş oraya bir kuyu kazıyorsunuz siz kazdınız.
O konuştu, ben bile unutuyorum.
Değil mi? Su çıktı mı ne yapacaksınız? Teferruatı neyse hizmeti açacaksınız.
Doğru söylüyorsun.
Bize umarım suyunu savmadan, içini arıtmadan, suyu görmeden ne yapabiliriz? Bunları yapacağız.
Burası da perde arkası.
Necla.
Kahramanları.
Yanlışlar çok olur, daha çok olur. Ne gerek?
Başladık halam yemeğe.
Afiyet olsun.
He.
Çalışanlar.
İşi bitirdik, yemeğe başladık halam.
O da az bir savuyor bir yere. Sağmasa olacak.
Yok ya, ben pilav ayırdım, sen
Ha.
Mesela yaz geldi geçti.
acıktığım zaman yiyeceğim.
Görünmeyen kahramanlar.
Tavayla çek.
Müthiş gazımız zaten ya, müthiş su var ya, böyle baraj gibi oldu orası yani.
Nerede?
Uşak seramiğin tahtada aldım ben de.
Her geldim uşak.